Kardeşimin oyuncaklarını puanlıyorum. Daha doğrusu benim sayılır. Ama kızlar arasında. Bu gözü olmayan, tatlı olmayan bir tane maymun ama burada da işte şey var. Boynuna yasla, yaslayan. Buna üç puan veriyor. Buna tatlı mı tatlı, Coca-Cola içen mi içen, güzel mi güzel. Ee, bu yavru kutup ayısına beş puan veriyor. Bu Osmanlı toka atana veya selam verene de beş puan veriyor. Bu Pepe'nin yüzüne, ha, yüzü buradamış pardon. Bu Pepe'ye sevdiğim için buna yedi puan. Tabii kızlara hücum olduğu için e, bir puan. Ve bu Ndombele'ye <laughs> Ndombele'ye gözü galiba bir şey olmuş. <coughs> Bu Ndombele'ye e, sekiz puan veriyor. Tabii bu da e, Ndombele'nin e, kardeşi olan Bozayısı. Buna da tek, e, tepe göz işte Minecraft oyuncularını bilen. Buna da on puan. Ya da on puan değil, pardon pardon beş puan. Bazılarına da beş puan verdim. Bir de manzaram. Du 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 du. Bir de arkadaşlar siz diyorsunuz ya, bazıları arkadaşlarım diyor size şey çok uzak. Size neydi adını unuttum. Okul e, çok uzak. Şu ev var ya. Bak şu evin bak şu evin birazcık arkasında. Arkasında okul var. Hatta bak şu pembe bina var ya, onun önü. Arkadaşlarım ise tam şurada yaşıyor. Şurada. Onlar da geliyor. Bir de siz parkınız çok uzak diyor arkadaşlar. Bak parkım çok uzak. Ben geleceğim. Ben geleceğim şuradan geleceğim, geleceğim, geleceğim. Park orada. Tabi Semseli Parkı bilen varsa yandı. Yeni bir tane çok güzel yaptılar. Ve video bitti.